Ses ses. Evet, günaydın, günaydın, günaydın hali. Bu aralar kime en çok günaydın diyoruz? Tabii ki o çılgın gençlere, ülkenin geleceği olan gençlere, o güzel gençlere. Bu aralar gençlere bayılıyorum. Harikasınız dostlar. Gençliğin nasıl bir şey olduğunu bu aralar gördük. Gençler harikasınız. Bugünkü konumuz hayvan çiftliği. Hayvan çiftliği. Hiç duydunuz mu hayvan çiftliği? George Orwell'ın bir kitabından bahsedeceğim size. George Orwell bu kitabı 1945 yılında yayınladı arkadaşlar. Bu kitabın adı Hayvan Çiftliği. Peki ne ola ki ya bu hayvan çiftliği? Nedir? Ne anlatıyor ki acaba? He? Hiç duydunuz mu Hayvan Çiftliği diye bir kitap? Bugün size hayvan çiftliğinden bahsedeceğim. Bu bir fable, yani hayvanların insan gibi davrandığı alegorik bir hikaye. Politik bir roman. Bu romandan bahsedeceğim. Roman sahibi totaliter rejimini, özellikle de Sovyetler Birliği'ni ve Joseph Stalin'in yönetimini eleştirilen güçlü bir eser olarak bunu kaleme almış. Şimdi gelelim bizim tarzımızda bizim bu kitabı anlatmaya. Bir zamanlar insanların yönettiği bir çiftlik varmış. Ama hayvanlar bu durumdan bıkmış. Biz niye çalışıyoruz da insanlar keyif çatıyor. Habala habala hubala hubala. Hepsi böyle söylenip duruyormuş. Böyle düşünceler her yere yayılmış. İsyan çıkarmaya başlamışlar. Başlarındaki bilge domuz koca reis. Arkadaşlar biz çok çekiyoruz. İnsanları kovup çiftliği kendimiz yönetelim demiş. Ve hepsi coşkuyla bağırmış. Viva la revolution! Viva la revolution! Viva la revolution! Hayvanlar bir araya gelmişler. Bir araya geldikten sonra insanları çiftlikten postaladılar ve kendi yönetimlerini kurdular. Başta her şey harikaydı. Yemek boldu, özgürlük vardı ve herkes kardeş gibiydi. Ama sonra bu herkesi ayaklandıran domuzlar, biz biraz daha zeki olduğumuz için bence lider olmalıyız diyerek işleri ele aldılar. Vay domuzlar vay. Domuzların içinde lider olanın adı Napolyon. Napolyon diyor ki, bu kurnaz bir domuz, ben sizi yönetirim diyerek tüm kararları alıyor. Diyor ki, yanında kurnaz bir de laf cambazı olan Squealer var. Ne zaman hayvanlar bir şey sormaya kalksa bu domuzun yanındaki Squealer tatlıca diyor ki, ama bu yaptıklarımız sizin iyiliğiniz için diyerek herkesi kandırıyor. Liderin hiçbir suçu yok. Her şey sizin iyiliğiniz için diyor. Allah Allah. Ne kadar tanıdık geldi. Sonra olaylar çığırından çıkıyor. Domuzlar insanlar gibi davranmaya başlıyor. Hatta o kadar insanlar gibi davranmaya başlıyorlar ki domuzlar iki ayaklarının üstünde yaşamaya çalışıyorlar. İyice insanlara dönüyor. Aslında onlar da isyana başlamadan önce birer hayvandı ve diğer hayvanlarla eşitti. Olaylar çığırından çıkmaya devam ediyor. Tüm hayvanlar eşittir diyorlar. Sonra yavaş yavaş dediğim gibi kurallar değişiyor. Yemekler azalıyor. İşler artıyor. Ama domuzlar gitgide daha fazla yemek yemeye ve insan gibi davranmaya başlıyor. Hatta bir gün çiftlik evinde az önce bahsettiğim gibi viski içip keyif yaparken görülüyorlar. Hem de kimle biliyor musunuz? İnsanlarla beraber. En sonunda zavallı hayvanlar gözlerini açtığında domuzlarla insanları aynı masada yemek yerken buluyorlar. O kadar çok benzeşmişlerdi ki domuzlar kim, insan kim artık ayırt edilemiyordu. Ve böylece devrimin sonunda yine güçlüler kazanıp zayıfların kaybettiği bir düzen haline gelmişti. Sonuç mu? Hayvan çiftliği bol kahkaha, "Aa, bizde de böyle şeyler oluyor mu acaba?" diye düşürten bir politik hiciv kitabı. Okumayan arkadaşlar çok şey kaçırır. Hayvan Çiftliği güzel, kısa bir kitap. Bunu okuyun. Bakın bu hayvan çiftliğini adam 1945 yılında yazmış. Ve hala günümüzde bence geçerliliğini koruyor. Eğer siz de bu mesela anlattıklarımı günümüzde farklı ülkelerde evet ya gerçekten böyle oluyor diyorsanız bir yazın bakalım kimler nerede neleri görüyor. Mesela şimdi örnek vereceğim. Örneklere geçeceğim. Daha doğrusu gerçek hayatla hayvan çiftliğinin örtüştüğü örnekleri konuşacağız. Birazdan size bunları anlatacağım. Bakın gerçek hayatla hayvan çiftliği nasıl örtüşüyor? Devrim yapılacağı zaman insanların başına neler geliyormuş. Hayvan çiftliğinde bir şeylere dikkat edilmedi ve domuzlar insanlara karşı, hayvanlar insanlara karşı ayaklandı ve başa geçenler aradan yıllar geçtikten sonra ayaklandıkları sistemin bir parçası haline geldiler. Çok tanıdık gelmiyor mu? Bir ülke var yurt dışında ben böyle olduğunu bildiğim. Orta Doğu ülkelerinden bir tanesinde var mesela, olmuştu böyle. Aklıma geliyor, birisi var mesela böyle isyanla böyle ortaya çıkıyor. Ondan sonra ya herkese karşı geliyor, bütün sisteme karşı geliyor, başa geçiyor. Başa geçtikten sonra aradan yıllar geçiyor. Bakıyorsun o da aynısı oluyor. Allah Allah. Aynı hayvan çiftliği gibi ya. Çok tanıdık geliyor değil mi? Var Orta Doğu'da böyle ülkeler var arkadaş. Evet. Şimdi hayvan çiftliği hikayesinin günümüzde bakalım benzerlerini nasıl örtüştüğünü ilgileyelim. Devrim ve ilk heyecan. Var mıydı hayvan çiftliğinde? Evet vardı. Kitaptaki durum neydi? Hayvanlar insanlardan kurtulup daha adil bir sistem kurmak için isyan ediyordu. Başlarda herkes eşit olacaktı. Sömürü bitecek sanıyorlardı, doğru mu? Peki gerçek hayatta da birçok ülkede Birçok toplulukta insanlar adalet, eşitlik ve özgürlük vaatleriyle yeni düzenler kurmuyor mu? Kuruyor. Başta biz halkız, her şey adil olacak denmiyor mu? Deniyor. Değil mi? Evet. Bakın kitabın gerçek hayatta birleştiği nokta devrim ilk heyecan. Şimdi gelelim ikinci maddeye. Liderler gücü ele geçiriyor. Bu da tanıdık geliyor. Kitaptaki durum. Domuzlar biz biraz daha akıllıyız diyerek yönetimi ele alıyorlar. Napolyon biliyorsunuz baştaki domuz. Ve diyor ki rakibi Snowball'u saf dışı bırakıp tek adam oluyor. Aa, bak sen ya, domuz bak biraz daha, biz biraz daha akıllıyız diyor. Rakibi Snowball da saf dışı bırakıp tek adam oluyor. Allah Allah. Hikayelere bak ya, çok tanıdık geliyor ya. Neyse. Gerçek hayatta bakalım, seçimle veya devrimle başa gelen bazı liderler halk için buradayız derken bir süre sonra tüm yetkileri kendinde toplamaya başlıyor. Allah Allah, muhalefeti bastırıyor, rakiplerini etkisiz hale getiriyor. Allah Allah, oluyor mu böyle şeyler gerçek dünyada ya? Aynı kitapta yazdığı gibi. Sanki kitaptakileri günümüz dünyasında başka ülkelerde yaşamıyor muyuz ya? Ben yaşadığımızı görebiliyorum başka ülkelerde. Evet. Üçüncü madde kitapla örtüşen. Kurallar yavaş yavaş değişiyor. Kitaptaki durumumuz neydi? Başta herkes için geçerli olan bütün hayvanlar eşittir kuralı zamanla ama bazıları daha eşittir haline geliyor. Domuzlar ayrıcalıklı konuma geçiyor. Aa, peki gerçek hayatta böyle şeyler oluyor mu? Tabii ki oluyor. Başta herkes için olan yasalar zamanla bazı gruplara ayrıcalık tanıyacak şekilde değiştiriliyor. Halk için koyulan kurallar yöneticiler için esnetiliyor. Oluyor böyle şeyler. Bizim ülkemizde olmaz ama başka ülkelerde oluyor. Propaganda ve beyin yıkama. Evet, dördüncü maddem bu. Propaganda ve beyin yıkama. Kitapta da geçiyor ve aynı zamanda günümüzde de karşılaştırdığımızda aynı şeyi yaşanan şeylerin olduğunu görebileceğiniz bir şey. Propaganda ve beyin yıkama. Kitaptaki durum neydi arkadaşlar? Şukueler hayvanlara her şeyi bu sizin iyiliğiniz için diye anlatıyor ve onların beynini yıkıyordu. Aç kaldıklarında bile, yemekleri <laughs> olmadığında bile ay Allah'ım şükredin demiyoruz tabii ki, eskisinden daha iyi durumdayız diyerek zihinlerini manipüle ediyordu. Evet, günümüz dünyasında da zihinler manipüle edilmiyor mu? Halkın afyonları yok mu? Evet, halkın afyonları bence de var. Evet, peki gerçek hayatta medya ve propaganda araçlarını bazı yönetimlerin elinde güçlü bir silah haline gelmiyor mu? Ekonomi kötüleşse bile aslında çok iyi durumdayız ya deyip halklar kısıtlansa bile bu sizin güvenliğiniz için her şey çok daha güzel olacak, çok güzel günler bizi bekliyor diye bazı ülkelerde vatandaşları kandırmıyorlar mı? Evet, kandırıyorlar arkadaşlar. Oluyor yani bunlar. Yani bizim ülkemizde oluyor demiyorum. Bakın başka ülkelerde olur.
Halkın 5. maddemiz kitapla özdeşleşen ve günümüzde yaşadığımız 5. maddeye geliyorum arkadaşlar. Ne diyor? Halkın çalışıp üst kesimin keyif sürmesi. Aa, var mı öyle bir şey ya? Halkın çalışıp üst kesimin keyif sürdüğü bir durum. Bakalım kitapta nasıldı? Çiftlikte en çok çalışan hayvanlar en az kazananlar oluyor. Aa, çok tanıdık ya. Bu mavi yakalılar <laughs> beyaz yakalılar olabilir mi? Hani o beyaz yakalılar da kendini üst görüyor ya, aslında aynılar. Hepiniz işçisiniz, <laughs> hepiniz kölesiniz dostum. Neyin üstünü yürüyorsunuz? Bak ne diyor? Çiftlikte en çok çalışan hayvanlar en az kazananlar oluyormuş. En büyük emeği varan at boxer en çok çalışıyor, en çok kırbacı yiyor, en çok çalışan at boxer. Ama ne oluyor? Sonunda yorulunca bir kenara atılıyor kitapta. Diyor ki artık tamam kardeşim, seninle işimiz bitti. Sen artık verimli çalışamıyorsun. Yoruluyorsun diye adam seni tık diye dışarı atıyor. Allah Allah, çok tanıdık geliyor ya bu konu. Ama domuzlar keyif içinde yaşamaya devam ediyor. Kim bu domuzlar? Peki gerçek hayatta da çok çalışan, üreten, çoğu zaman emeğinin karşılığını alamazken güç sahipleri ve ayrıcalıklı kesim lüks içinde yaşamaya devam etmiyor mu? Evet, aynen böyle oluyor dostlar. 6. madde kitapla örtüşen. Güçlünün zayıfı ezdikçe eşitlikten eser kalmaması. Aa, böyle şeyler olur mu ya gerçekte? Olmaz. Kitaptaki durum. Ne oluyordu? En sonunda domuzlar ve insanlar birlikte yemek yerken görülüyor. Hayvanlar dışarıdan bakınca kim domuz, kim insan ayırt edemiyordu. Hatırlıyor musunuz? Peki bizde oluyor mu böyle şeyler? Pardon, bizde demiyorum. Bizde derken gerçek hayatta, diğer ülkelerden kastediyorum biliyorsunuz. Gerçek hayatta halktan geldiğini söyleyen, halk için çalışacağını iddia eden birçok lider ve yönetici bir süre sonra eleştirdiği düzenin aynısını kuruyor. Aa, gerçekten oluyor böyle Orta Doğu ülkelerinde, ben görüyorum. Güç bir anda el değiştiriyor ama sistem hep aynı kalıyor. Sonuç. Peki sonuç, bu kitaptan çıkartabileceğimiz sonuç ne? Hayvan çiftliği sadece bir dönem veya bir ülkeye ait değil. Kesinlikle. Her zaman her yerde yaşanabilecek bir hikaye. Dünyada, farklı ülkelerde biz bunu görebiliyoruz. Orwell aslında bize şunu gösteriyor dostlar. Kitabında anlatmak istediği şu. Güç yozlaştırır. Devrimler ilk başta heyecan verici olsa da eğer kontrol edilmezse yeni efendiler ilk efendilerine benzemeye başlar. Aa, çok tanıdık. Halkın sürekli sorgulaması ve unutmaması gerekir. Doğru mu?
Yani geçmişe değil günümüze bakınca Orwell'ın ne kadar haklı olduğunu görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, Orta Doğu'da biliyorsunuz bu tür olaylar oldu, yaşandı. Arap Baharı yaşandı. Aynı Orwell kitabında bunları anlatıyor. Peki hadi bakalım Orwell'ın kitabını baştan bir daha bir şöyle bir hikayesini bir inceleyelim mi? Orwell kitabında neler anlatıyordu, neler söylüyordu? Hadi bakalım George Orwell. Arkadaşlar az önce George Orwell'ın kitabını günümüzde eşleştirdik. Kitabı bir daha hatırlatmak adına sizde okuyorum. George Orwell 1945 yılında bu Hayvan Çiftliği kitabını yazıyor. Bir zamanlar insanların yönettiği bir çiftlik var. İnsanlar çok güzel yönetiyor. Hayvanların etinden faydalanıyor, sütünden faydalanıyor, tarlaya vuruyor. Hayvanları bildiğiniz yani hayvan gibi kullanıyor derler ya, yani öyle bir tabir var. Hayvanları o şekilde kullanıyorlar. Ama hayvanlar bu durumdan bıkmış kardeşim. Kimisi yumurtlayıp yumurtlayıp adıma vermekten bıkmış. Kimisi sütlerini sağıp sağıp insanlara içirmekten bıkmış. Kimisi sürekli tarlaya kendisini vurdurmaktan bıkmış. Bildiğin köle gibi hayvanlar çalıştırılıyor. Sonra gel zaman git zaman, gel zaman git zaman. Ya hayvanlar diyor ki biz niye çalışıyoruz da kardeşim insanlar keyif çatıyor diyor. Böyle düşünmeye başlıyorlar ve diyorlar ki bir isyan çıkartalım, nasıl olur? Başlarındaki bilge domuz koca reis diyor ki arkadaşlar biz çok çekiyoruz. İnsanları kovup çiftliğimizi kendimiz yönetelim diyor. Ve hepsi coşkuyla bağırıyor. Viva la revolution, viva la revolution, viva la revolution diyor arkadaşlar. <laughs> Eğer bu tür içerikleri beğeniyorsanız hemen şimdi abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Canlı yayınlara, sabah bu saatte bilgilendirici yayınlara, bazen de eğlenceli yayınlara sabahleyin devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, ne diyordu hayvan çiftliğindeki hayvanlar? Viva la revolution diyerek ayaklanma çıkarttılar. İnsanları çiftlikten postaladılar ve kendi yönetimlerini kurdular. Artık insanlar yoktu. Hepsini kovdular. Başta her şey harikaydı. Yemek boldu, özgürlük vardı. Herkes kardeş gibiydi. Herkes istediği gibi yaşıyordu. Ama sonra bu akıllı domuzlar dediler ki biz biraz daha zeki olduğumuz için lider olmalıyız diyerek işleri ele aldılar. Her zaman işlerinde böyleleri çıkabilir. Bu domuzun adı Napolyon'du. Napolyon kurnaz bir domuzdu ve ben sizi yönetirim diyerek tüm kararları aldı. Yanında kurnaz ve laf cambazı Squealer vardı.
Ne zaman hayvanlar bir şey sormaya kalksa Squealer tatlı bir dille ama sizin iyiliğiniz için diyerek herkesi kandırıyordu. Aa, bak sen ya, afyonu çakıyordu yani. Sonra olaylar çığırından çıktıkça ilk başta tüm hayvanlar eşittir dediler. Sonra kitapta yavaş yavaş kurallar değişti. Yemekler azaldı, işler arttı. Ama domuzlar gitgide daha fazla yemek yemeye ve insan gibi davranmaya başladı. Hatta bir gün çiftlik evinde viski içip keyif yaparken görüldüler. Hem de kimlerle biliyor musunuz? Daha önce onlara zorbalık yapan insanlarla. <laughs> En sonunda tabii ki zavallı hayvanlar gözlerini açtığında gene kölelik yapıyorlardı. Domuzlarla insanları aynı masada yemek yerken görüyorlardı. İnsan ve domuz artık o kadar birbirine benzemişti ki kim domuz kim insan ayırt edilemiyordu. Ve böylece devrim yine güçlerin kazanıp zayıfların kaybettiği bir düzen haline gelmişti. Evet. Nasıl Orta Doğu ülkelere tanıdık geliyor değil mi? Nasıl Arap Baharı'nı hatırlatıyor değil mi arkadaşlar? Evet, George Orwell bunları 1945 yılında söylemiş. Evet arkadaşlar, bugün size George Orwell'ın Hayvan Çiftliği kitabını kendi dilimce anlatmaya çalıştım. Sürçülisan ettiysek affola dostlar. Evet, bugün Cuma günü. Ramazan'ın son 2 günündeyiz. Yarın Ramazan bitiyor. Şimdiden hepinizin Ramazan bayramı kutlu olsun dostlar. Sabahları buradayız. Sabahları bizimle vakit geçirmek isteyen dostlarımız varsa abone olmayı, like atmayı unutmasın. Yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.